Arkadaşlar. Kampanya kapsamında en fazla 100 geçerli davetliden en çok 15.000 bitaya kadar ödül alıyorsunuz. 100 geçerli davetiyeyi tamamlamadan aktive olmuş herhangi bir ödülü aktar butonuna tıkladığınızda 100 kişi butonu pasif olarak kalacaktır. Davet etmiş olduğunuz kimlik doğrulama kişi kimlik doğrulama adımlarını tamamlamış ve onaylanmış olan arkadaşlarınız için 100 bitay coin alacaksınız. Hoş geldiniz ödülü. Arkadaşlar Bitay A kilidi 30 Aralık 2022 tarihinde açılacak. 30 Aralık 2022'den sonra tamamen listelenecek arkadaşlar yani bu. Ben bunun resmi Telegram grubundan adminlerine de sordum. 30 Aralık 2022'den sonra arkadaşlar Bitay A yani airdrop ödüllerimiz açılacak kilidi. Her davet ettiğiniz kişi için arkadaşlar 100 Bitay coin alıyorsunuz. Dursun arkadaşlar. Yarın bir gün değerlenebilir. Fakat kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. KYC 2'ye kadar yapmanız gerekiyor. Adres onayınızı yapmanız gerekiyor. ID onaylı olması gerekiyor. 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor. Daha önce hesabını kapatmış ve 6 ay geçmeden yeniden hesap açmış olan kullanıcılarımız bu kampanyadan yararlanamamaktadır diyor. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Toplamda 10 kişi davet ederseniz bu yeşil buton aktif oluyor. Aktar diyorsunuz. Ne kadar davet edebilirsiniz o kadar. Hemen aktif, hemen aktar demeyin ödülleri arkadaşlar. Çünkü 10 kişi davet ettiniz, aktar dediğiniz zaman sıfırlanır bakiyeniz. Referans ödülün referans için tekrardan sıfırlanır yani. O yüzden ne kadar davet edebilirsiniz kampanyanın sonuna kadar bekleyin. Ben hiç davet etmem derseniz bile 100 tane bitay alacaksınız arkadaşlar. Kimlik onayınızı yapmanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? KYC'nizi onaylıyorsunuz, kimliğinizi onaylıyorsunuz. Daha sonradan adres onayı istiyor. Adres onayı da E-Devlet'ten ikametgah belgesi alıyorsunuz. Kuruma ibraz diyorsunuz. Kurumada Bitay için deyip, Bitay borsası çünkü Bitay deyip indiriyorsunuz. İkametgah belgenizin üzerinde bir barkod numarası olacak arkadaşlar. Yukarıda barkod. 6 tane kod olacak. O kodu girmenizi isteyecek sizden sistem. ID onayınızın olması gerekiyor. Geçerli olarak 100 bitayı alabilmeniz için. Bitay A olarak arkadaşlar ödülünüz görecek yatır çek kısmından. Onu görebiliyorsunuz yatır çek kısmından arkadaşlar. Bunun mobil uygulaması var. Oradan da onu da indirin arkadaşlar.
Diyelim siz 10 kişiyi davet ettiniz. Davet ettiğiniz kişilerin de ID kimlik onayını yapması gerekiyor. 10 kişi mi davet ettiniz arkadaşlar? Toplamda 1000 tane bitay alıyorsunuz. Ben 10 kişiyi davet edebilirim arkadaş diyorsunuz. Tamam. Eğer bunu aktar dediğiniz anda arkadaşlar derseniz ödülünüz tekrardan başlıyor. Yani bir daha kişi arkadaş davet etmek isterseniz tekrar sıfırdan başlarsınız yani. Çünkü o yüzden ne kadar davet edebilirseniz kampanya sonlarına kadar bekleyin arkadaşlar. Çevreniz genişse akrabalarınıza, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza davet edebildiğiniz kadar edin. En son yapabildiğiniz kadarını yapın. Kendinizce ölçün, biçin, tartın. Ondan sonra diyelim 25 kişiye kadar davet edebileceksiniz. Hedefiniz var. Bekleyin sonlarına kadar arkadaşlar. Çünkü daha kampanyaya devam ediyor uzunca bir süre. Aktar dedikten sonra arkadaşlar 2500 bitayınızı alın. Ya da 100 kişi davet ettiniz, 15.000 bitayı alın. Anlatabiliyor muyum? Güzel bir kampanya arkadaşlar. Listelendiği zaman fiyatı artabilir. Dediğim gibi buradan ilk daha önce de bu airdrop düzenledi. Oradan arkadaşlar buradan güzel paralar kazanıp çekenler olmuş arkadaşlar. 3000 lira, 2500 lira. Tabii daha çok YouTube kanalı olan, takipçisi olan, Telegram kanalı olan insanlar daha çok kazanabilir. 100 bitay da arkadaşlar Allah bereket versin, kötü değil. 30 Aralık'tan sonra kilidi açılacak. Ve dediğim gibi arkadaşlar bakın 30 Aralık'tan sonra kilidi açılacak. Yarın bir gün bu fiyatlanabilir. Bugün Bitexen arkadaşlar sürekli iniyor, çıkıyor. Arkadaşlar tanesi 20 TL'yi geçti bir zaman Bitexen'in 20 lira. Zamanında o airdrop'a katılıp ücretsiz şekilde ne bileyim 50 tane 100 tane neyse alıp da 100 tane bitayın olmuş olsa arkadaşım 20 TL olsa, tamam mı? Ne olur? 2000 lira para yapar. 20 TL'den. Allah bin bereket versin. Çok daha güzel paralar kazanan oldu Bitexen borsasından da. Ya eksi yönleri de olabilir arkadaşlar borsalar hani. Ama bizim için önemli olan bu airdrop kısmı arkadaşlar. Ücretsiz kısmı. Dediğim gibi bu ID onayınızı yapmanız gerekiyor. Kimlik onayınızı, adres onayınızı en son yapıp o barkod numarasını girmenizi isteyecek. Onu giriyorsunuz. Burada arkadaşlar hoş geldin ödülü işlemlerinizi yaptığınızda arkadaşlar Bitay A olarak cüzdanlarınıza kısa süre içerisinde tanımlanacaktır diyor. Airdrop bu şekilde arkadaşlar. Siz de bu ücretsiz bir şekilde kazanç elde edebileceğiniz bu 100 bitay coin'inizi alın. Yarın bir gün iyi yerlere gelebilir. Bekleyebilirsiniz. İleride fiyatlandığında da satabilirsiniz. Allah bereket versin arkadaşlar. Bu borsa airdropları her zaman değerlidir arkadaşlar. Potansiyeli vardır. İyi yerlere gelebilir. Bunu paylaşmak istedim dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.